Yavuz Sultan Selim'in Mısır Seferi, Osmanlı İmparatorluğu'nun tarihinde önemli bir dönüm noktasıdır ve bin beş yüz on yedi yılında gerçekleştirilmiştir. bin beş yüz on ikide tahta çıktığında Osmanlı İmparatorluğu'nun sınırlarını genişletmek ve rakiplerini etkisiz hale getirmek için bir dizi askeri harekata girişti. Mısır, Memlük Sultanlığı tarafından yönetiliyordu ve bu bölge Osmanlı İmparatorluğu'nun egemenliğini tehlikeye atan bir rakip olarak görülüyordu. Ayrıca Memlük Sultanlığı'nın Hristiyanlarla olan ilişkileri ve Osmanlıların kutsal emanetlere sahip olma arzusu da bu harekata teşvik etti. bin beş yüz on yedide Memlük Sultanı'nı mağlup ederek Kahire'yi fethetti. Seferin ardından Memlük Sultanlığı tarafından saklanan kutsal emanetler, özellikle Hazreti Muhammed'in kutsal eşyaları İstanbul'a getirildi. Bu Osmanlı İmparatorluğu'nun halifelik makamını pekiştirdi ve Osmanlıların İslam dünyasındaki liderliğini arttırmasını sağladı.